Selam. Tahliye desteğiyle ilgili bir şey soracağım arkadaşlar. Anlayan lütfen cevaplasın şunu. Biz üç ay önce Maltepe'de bir mahalleden başka bir mahalleye taşındık. Kentsel dönüşüme girdi. Kirada oturduğum daire. Tahliye desteği yarısı bizden kampanyası falan dediler. Alırsınız dediler. Belediyeye başvurduk, Maltepe Belediyesi'ne. üç ayı falan geçti yani. üç dört ayı geçti en az. Arkadaşlar projeyi göstereceğim size. Fotoğrafını çektim az önce. Hiç ilerlememiş ya. Sadece binayı yıkmışlar. Zemin olduğu gibi duruyor. Temel kazsalar hani bir ilerleme var derim. Bu nasıl olacak şimdi? Bu bilen var mı, bu tahliye desteğini ben alabilecek miyim ya? Belediye daha önce sorduğumuzda demişlerdi ki projenin belli bir aşamaya gelmesi lazım. Ee, proje aşamaya gelmiyor. <laughs> Proje herhangi bir aşamada değil. Bir ay önce de aynıydı. Hala aynı. Bakalım ne olacak. Şunu bilenler bir yazsın da bir öğrenelim ya. Belediyeyi de arıyorum. Aynı cevabı duyuyoruz ama proje bu şekilde durursa ben tahliye desteği alabilir miyim? Alamam. İbrahim'in dünyasına hoş geldin.